Kore kaligrafi ve resim sanatını tanıyalım. Kore'de resim sanatı tarihten günümüze kadar her dönemin kendi içinde oluşturduğu şartlara göre sürekli olarak değişim göstermiştir. Goryeo döneminde Budizm odaklı eserler ortaya çıkarken, Joseon döneminde özellikle edebi tarzda eserler ilgi görmüştür. Manzara resimleri ise her dönemin temel konusu olup popülerliğini hiç kaybetmemiştir. Kaplan, geyik, turna gibi hayvan figürleri Kore resim sanatında önemli bir yere sahip olsa da orkide, kasımpatı, bambu ve erik çiçeğinden oluşan sagunca denilen dört zarif bitki Kore resim sanatının dört temel tekniğini oluşturmaktadır. Koreliler tarafından oldukça sevilen kaligrafi, mürekkeple resimdeki enerjinin ayarlanıp sanatsal çizgilerin çizildiği ve el yazısının resimle tamamlandığı bir sanattır. Hanji denilen el yapımı kaliteli kağıtların yanı sıra pirinçten yapılan kağıt, fırça, mürekkep ve mürekkep koyma kabı munbangsao denilen temel malzemeleri oluşturmaktadır. İnsanlara sabretmeyi öğretmesinin yanı sıra kişide dinginlik sağlayan ve huzur veren bir sanattır.